Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün nasip olursa tekrar beraberiz sizlerle. Ben bugün kakaolu bir kek yapmak istiyorum. Kolay, pratik, kek kalıbında, basit. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Çayın kahvenin yanında bir misafirim gelecek. Ben de şu an hemen dedim onu yapıvereyim kolaycacık. Sizler dedim bir fikir olsun. Biliyorsunuzdur ama belki bilmeyen arkadaşlar vardır diyerekten. Sizlere paylaşmak istedim. Bir video çekeceğim işte. Malzemelerimi söyleyeyim arkadaşlar. Burada dört tane yumurtam var. Ee, iki buçuk su bardağı dolusu un lazım. Ben bir bardağını oraya sizin görmeniz açısından koydum. iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı e, süt, bir su bardağı sıvı yağ, e, iki bardak e, toz şeker lazım ama herhalde ben iki bardak koymayacağım. bir buçuk bardak falan koyacağım. E, bir de kabartma tozum ve vanilya şekerim var. Burada da iki yemek kaşığı kakaom var. Hamurumu işte çırptıktan sonra kek kalıbında yapacağım dediğim gibi. Yarısını ayıracağım, yarısını kakaolu yapacağım. Dökerken de yarı ondan yarı ondan dökeceğim. Ee, güzel bir şey olacak yani motif olacak. Değişik bir e, görünüş olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Nasip olursa inşallah başlayalım. Arkadaşlar nasip olursa başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce dört yumurtamı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Toz şekerimi koyuyorum. Dediğim gibi iki bardaktın ama bir buçuk koyacağım ben. Siz e, tamamen siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Çok şekerli istemiyorsanız az koyabilirsiniz. Ben bir buçuk bardak koymuş oldum. Ben şimdi bunları birazcık karıştırayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtamla şekerimi şöyle karıştırdım gördüğünüz gibi. Şimdi artık öbür sıvılarını koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yağımı koyuyorum. Bir e, su bardağı dolusu yağımı koydum. Bir su bardağı dolusu sütümü koyuyorum. Unumu koyuyorum arkadaşlar. Bismillah. Un yaklaşık iki buçuk su bardağı e, dolusu olacak. Vanilya şekerimi koyuyorum. Kabartma tozumu koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi malzemelerimi koydum hepsini. Şimdi karıştıracağım.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar e, kekimi ayırdım. Birazını buraya ayırdım. Yarısı da orada. Çünkü içerisine artık kakaonu koyacağım şimdi. Yarısı kakaolu olacağı için Bismillahirrahmanirrahim. iki yemek kaşığı kakaom vardı. Onu boşalttım. Şimdi kakaomdan da birazcık karıştırayım. Ondan sonra kek kalıbımı da yağladım. Buzdolabını koydum. Biraz donsun diye. Arkadaşlarım şimdi kakaomu karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kabımı demiştim yağladım diye buzdolaptan çıkardım. Şimdi bir ondan bir ondan yapacağım. Birazcık önce şunu yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de şey yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah iyi olur. Bu arada ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz Allah'a şükür. Hamdolsun bugünümüze. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kekimi döktüm. Kolay, e, basit, pratik. Fırınımı da açtım biraz ısınık olsun diye. Yarı kakaoludan, yarı sadesinden işte bu şekilde yaptım. İnşallah sizler de yapar denersiniz. İyi olur inşallah. Güzel oluyordu. Bugün de olur inşallah. Şimdi artık fırınımı süreceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş fırını götürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımı açmıştım. yüz yetmiş derecede alt üst pişirmeli. Çok da harlı olmasın çünkü şey olur. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kekimi çıkardım. Birazcık şey olsun, e, soğusun. E, kalıbımı çevireceğim yani. Ondan sonra kesip sunum yapacağım. Sizlere göstereceğim. Çok güzel kabarmış. Şu şekilde, hatta kabardığı için ortasındaki şey bile kaybolmuş. Boşluğu. Arkadaşlarım kakaolu kekimiz oldu. Kestik bir parça, çok güzel olmuş. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Kolay, basit, pratik, evde olan malzemelerle. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.